Etkinlik üç. Yanda Rutherford ve Bohr atom teorilerine ait modeller verilmiştir. Bu iki teori ile ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. Rutherford atom teorisinin eksik ve hatalı yönleri nelerdir? Rutherford elektronların hareketini açıklayamamıştı. Yani elektron hareketleri hakkında bilgi veremedi ve nötronların varlığını da ispatlayamadı. Öne sürdü ama dediğimiz gibi ispatlayamadı. Bohr atom teorisinde hangi atom altı parçacıklar hakkında açıklama getirmiştir? Elektronların hareketleri hakkında, yani elektronların artık e, belirli enerji düzeylerinde, yani yörüngelerde hareket halinde olduğunu söylemiştir. Yani burada e, elektron hakkında açıklamalar getirmiştir. Yazalım. Bohr atom modelinin hangi varsayımları Rutherford atom teorisindeki eksik ve hataları açıklamıştır? Aynı yine dediğimiz gibi elektronlar hakkında açıklama yapmıştı. Onu da yazalım. Bohr atom teorisinde yörünge kavramına hangi deneyler ve gözlemler sonucunda ulaşmıştır? Şimdi ilk önce atoma enerji veriyor. Enerjiyi verdikten sonra atom uyarılıyor. Sonra bunu temel haline geri döndürürken, yani bu aldığı enerjiyi dışarıya verirken hep aynı dalga boyunda ışınlar yaymış. Ve bunun sonucunda da elektronların hep belirli enerji seviyelerinde bulunması gerektiği sonucuna varmış. Gayet mantıklı bir varsayım. Bunu da yazalım.